Fenerbahçe'de ciddi eksikler var. Ee, özellikle savunmada e, ciddi sıkıntılardan bahsedebiliriz. Serdar Aziz yok. Kim yok. Kim cezalı, Serdar Aziz sakat. E, hatta Serdar Aziz'in durumu aslında Serdar çok tehlikeli bir durum yaşadı. Gözüyle alakalı milli maçta bir darbe aldı ve e, şu bölgedeki kemik kırıldı. E, onun kaynaması bekleniyor. Dolayısıyla Serdar Aziz uzun bir süre, en azından uzun demeyeyim, belli bir süre daha takımdan ayrı kalacak. Kim'in de yokluğu savunmada hamle yapma şansını azaltıyor. Novak, Tisserand ve Atilla olacak e, geri üçlü. E, Fenerbahçe'nin önemli oyuncularından biri Osayi. Malum mevcut sistemde Osayi sürekli gidip geliyor. Çok genç bir genç ve dinamik bir oyuncu. E, ve bu dinamizmini e, kullanıyor Pereira oyuncusunun. E, Osayi'nin üç maç cezası var. E, Osayi forma giymeyecek ve takım yorgun. Yani Trabzon maçında eksik oynadı. Sonra geldi e, ciddi bir efor sarf etti Antwerp'e karşı. Dolayısıyla e, takımın da fiziki anlamda biraz yıprandığını e, söyleyebiliriz. Merak edilen, bu arada e, Altay'ın da olmayacağını belirtelim. E, ve Berke e, ki çok da ciddi maç eksiği var. Bakalım Berke nasıl bir performans sergileyecek. Ama en önemli konulardan biri Mesut Özil'in malum son maç oyun çıkarken, oyundan çıkarken ciddi bir tepki gösterdi Vitor Pereira'ya. E, ben Mesut Özil'in e, yine de sahada olma ihtimali olduğunu düşünüyorum. E, bunu bir yorum olarak e, belirteyim. Diğerleri daha çok doğal olarak bilgi üzerineydi. Ama e, bu olaydan sonra e, ben Mesut'un kazanılması adına tekrar sahada olma ihtimalini e, yüksek görüyorum. Tabii ki maça kadar ne gelişmeler e, olur ama kalede, e, savunmada ve kanat bölgesinde e, bir şekilde mecburi değişiklikler e, olacak. Orta sahada da e, dediğimiz gibi e, Gustavo'nun yanında Sosa vardı. Sosa Gustavo ikilisi olabilir belki yine. E, İrfan Can döndü, Mert Hakan döndü. Onların dönüşü tabii ki önemli. Ve e, Vitor Pereira için bir e, opsiyon şansı e, sağlıyor orta saha adına.